Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, İmam Ali Aleyhisselam'ın yaranından bir başkasının kısa geçmişini siz değerli dostlarla, kardeşlerle paylaşmış olacağım. İmam Ali Aleyhisselam'a, daha doğrusu velayete, imamete inanıp ve bu ilahi çizgide istikamet gösterip ömrünü de bu hak yolda geçirip sonunda düşüncesini, inancını koruyarak dünyaya veda eden önemli Ehl-i Beyt İmam Ali yaranından, dostlarından biri Emr İbni Hemig Huzai'ydi. Emr Huzai işte unvanından bellidir, Medinelidir ve Hazreti Peygamberimizin zamanında işte vardır, ashabtandır bu anlamda. Ve Peygamberimizin döneminde bir kısım savaşlara iştirak etmiş ve Gadir hadisesinin şahitlerinden biridir. Aynı zamanda İslam tarihinde önemli ravilerden biridir ve Gadir Hum hadisini ve öyküsünü, tarihini anlatan öne çıkan ravilerden biridir. Emr İbni Hemig Huzai gerçekten İmam Ali Aleyhisselam'a olan bağlılığı, onun yolunda verdiği mücadele kitaplarda, makalelerde yazılıdır. Peygamberimizden sonra Siffin Savaşı'nda, Cemel Savaşı'nda ve aynı zamanda Nehrevan Savaşı'nda İmam Ali ile beraber olmuş ve İmam Ali'nin şehadetinden sonra Ehl-i Beyt'in en katı düşmanı olan Muaviye tarafından aranan ve maalesef ciddi olarak işkence edilip şehadete ulaşan şahsiyetlerden birisidir. Hatta şöyle bir noktayı biz görmekteyiz bunun hayatında. İmam Ali Aleyhisselam şehit olduktan sonra Muaviye valilerine ve bölge komutanlarına gönderdiği emirde diyor ki, Ali'ye yakınlığıyla, fedakarlığıyla bilinen insanları tespit edin ve onları tutuklayın, gönderin ve yer be yer katledin. Onlardan min cümle biri Emr İbni Hemik'tir. Emr'i işte tutuyorlar ve tutukladıktan sonra buna bayağı darbeler vuruyorlar ve vurdukları kılıçla, vurdukları darbeyle şehit oluyor.
Bu olay İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın döneminde oluyor. İmam Hüseyin Muaviye'ye yazdığı mektupta şunu dillendiriyor ki sen ne kadar gaddar, ne kadar sahtekar, ne kadar hilekar bir adamsın. Sen Emre bir emanname verdin, güven verdin ki biz sana dokunmayacağız, sana bir şey yapmayacağız. Öyle bir emanname verdin ki o emannameyi, o güvennameyi dağlarda yaşayan ceylanlara vermiş olsaydılar, o ceylanlar, o geyikler dağlardan inip şehre gelmiş olurdu. Yani bu sözlerinle insanları aldatıp Ali yaranını tuzağa düşürüp bir bir sen öldürüyorsun ve katlediyorsun. Emri öldürdükten sonra İslam'da ilk olarak şehadetinden sonra başı bedeninden ayrılıp şehir ve şehir gezdirilen ve dolandırılan kişidir Emr. Çünkü Emr öyle ki bunun tutuklama hükmünü Muaviye vermişti. Emr kaçmıştı. Bundan dolayı hanımı Amine'yi tutuklamışlar, hapsetmişler, içeriye koymuşlar. Bir alçaklık daha yapıyor Muaviye ve şunu yapıyor. Emr'in, yani bu peygamber sahabesinin, bu müminin başını hapishanede bulunan eşine gönderiyor. Ve bakın ne kadar acı bir tablo, ne kadar gerçekten acımasızca insan dışı, insaf dışı bir muamele. Evet, Emir bu muameleyle işte şehit oluyor ve neticede Musul'un dışında bir noktada metfun oluyor, orada toprağa veriliyor ve bugün de onun mezarı müminlerin ziyareti ve ziyaretgahıdır. Gerçekten yani İslam uğrunda canıyla bu yolu, vilayet yolunu yaşayan örnek şahsiyetlerden birisidir. Selam olsun bu hak çizgiyi koruyan bütün müminlere ve konusunu adını çektiğimiz Emr İbni Hemig Huzai'ye Allah'ın emanında kalın.